كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ee, bugün bugün mü patladı, dün mü? Her neyse, bu Musa Dinç diye bir, ne diyeyim ben ona şimdi, ona bir şey bulmamız lazım ama sapık mı diyeyim, serseri mi diyeyim, namussuz mu diyeyim ben ona? Haberiniz vardır, bu Gül ve Düşün diye bir kitap yazmış. Çoluk çocukla alakalı. Ha, çocuk kitabı. İçinde işte hayvanlara, hayvan tecavüzü müydü? Yani kediyle horoz, horozla kedi. Hani aşçı, bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoförü uşak, uşak hepsini. Tabii aynen böyle bu model bir kitap yazmış ama ilkokul çocuklarına yazmış bunu. Tabii ilkokul çocuğu bunu akacak, okuyacak. Aa ne güzel kitap mı diyecek yani? Böyle bir şey var mı ya? Lan biz burada hurilerle alakalı ayet okuduk, hadis okuduk. Türkiye'nin gündemine oturduk. Böyle şerefsizler, namussuzlar, kitapsızlar çıkıyor. Bir de hani ilk başta parladı ya, tarikatçı dediler buna ha. Tabii tabii. İlk başta hemen parlar parlamaz bu şey sol cenah var ya biliyorsunuz, Twitter'cılar. Dediler ki bu kesin dinci. Ne oldu ondan sonra çıktı? Kemalist çıktı. Bütün pislikler ortaya çıktı abi. Bugün herhalde Erdem Özveren'in az önce paylaşmış, yanlış görmezsem tutuklanmış herhalde elhamdülillah. Ya tutuklansın tabii kardeşim, Allah Allah. Çoluk çocuğu milleti zındık gavur ettiler ya. Peşinde kim paylaştı? Bizim kardeşlerden biri. Sanatçılardan biri de adını unuttum. Allah selamet versin ona da. O da kitabında, yani işte ben bunları açık açık konuşmam lazım aslında. Bunu tek benim konuşmam lazım. Niye? Çünkü bizim adımız sapığa çıktı ya, ayet okuduk diye. Adam öyle bir kitap yazmış ki tecavüzü normal bir şeymiş gibi. Yani hayvanlarla anlatıyor tecavüzü. Yani bir ilişkiyi, bir ilişki anlatacak, hayvanlar üzerinde anlatıyor. Hayvanın bilmem neyi şöyle olmuş da o su buraya girmiş de diyor, horozun bilmem ne tarafı. Aynen böyle açık açık kitap yazmış bu adam. Bu adam sanatçı. Bu adamlar anlatınca yazınca bunlar sanatçı oluyor. Biz burada ayet okuyoruz, hadis okuyoruz. Kaynaklarıyla beraber veriyoruz. Abi Twitter'da gündem olduk elhamdülillah. O kadar gavurun arasında, o kadar dinsiz kitapsın arasında arada bir Müslüman çıksın yani. Ben, ben gurur duyuyorum. Habire mesaj geliyor. Hocam gündemdesin, hocam yine gündemdesin. Ne yapayım arkadaşım? Ben mi beni gündeme çıkarın dedim. Yok. İpsiz, sapsız, dinsiz, donsuzlar abi. Saracak adam arıyorlar. Gerçekten bak Twitter o kadar iğrenç, o kadar pislik bir yer ki. Niye biliyor musun? Çünkü ben hani gündemdeyim ya bu aralar. Hani gündem neye gel? Hani kibir olsun diye demiyorum ha. Hani niye diyorum bunu? Ara sıra böyle bir kontrol ediyorum. Bakayım bugün ne var ne yok diye. Abi baktım bugün şeyde Twitter'da hashtag katil Erdoğan. Bak. Abi içine giriyorsun. Cumhurbaşkanı'na edilen hakaretin haddi hesabı yok. Bu bir tane zındık gebermiş. Neydi o bir tane karı? Neyse adı lazım değil. Gudubetin teki gebermiş, açlık oruç tutmuş. Bunlar oruç tutmayı bile bilmiyor, görüyor musun? Yani bir oruç tutmayı beceremiyor ya. Yaş kapıcı mıydı? Her neyse bu.
Ebru Timtik.
Neydik?
Ebru.
Neyse, bir şey, aklı ağzıma bir şey geldi, <laughs> baştan söyleme onu. Evet, bu tiplik mi nedir her neyse. Neymiş? Savcı Selim Kiraz'ı şehit edenleri şeye sokandı değil mi herhalde, içeri sokan? Ha, adliyeye sokan. Yani işte. Memleketin haline bak. He, onu diyordum işte. Yok işte bunun katili Erdoğan, yok işte işte Tayyip Erdoğan'ın kızının adı Sümeyye ya. Yok işte bunun hesabını biz Sümeyye'den soracağız. Bak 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 bak. Bak Twitter'a bakar mısınız abi? He, ben artık çünkü Twitter'ın bütün pisliklerini gördüm ya. Bana artık saymışlar, sövmüşler. Ben takmıyorum. Hakikaten bak ciddi anlamda takmıyorum. Bana da böyle mesaj atmayın ya. Allah razı olsun. Yani burada yoktur da benim kardeşim. Çünkü az çok burada herkesi tanıyorum az çok. Yani yüz, sima olarak, isim olarak çoğu kardeşim tanıyorum. Allah razı olsun. Bana mesaj atmayın ya. Vallahi bile. Hani hocam bak burada da sövüyorlar. Orada da sektiriyor. Hocam diyor anana sövüyor. Sövsün ne yapayım Allah Allah. Ben de onun anasına mı söveceğim? Vallahi ya. Hocam bak yine bizim bizim eve de mesaj atıyorlar. Bizim hanıma da mesaj atmışlar arkadaşları. Senin koca meşhur olmuş. Ne yap lan zaten ben biliyorum. Atmayın yeter da. Yeter, bir televizyona çıkmadım kaldı yani. Onu da zorluyorlar şu an. Herhalde beni televizyona doğru itiyorlar böyle. Ya elhamdülillah televizyona çıktık da ulusal kanallara zorluyorlar herhalde. Bilmiyorum artık beni Fox mu çağırır, Halk T V mi çağırır bilmiyorum. Gideriz baba orada da emir bil maruf yaparız yani. Her neyse Musa Dinç denen namussuz, kitapsız, çoluk çocuğu, sapık, tecavüzcü, pedofilici yapar bunlar adamlar. Biz ayet hadis okuyoruz abi, bunlar kadar şey yapamıyoruz. Bilmiyorum ya, çözemiyorum ya. Allah bunları var ya bu memleketten alsın sürsün ya. Amin. Vatikan'a gitsinler, Hollanda'ya gitsinler, birbirleriyle evlensinler bunlar. Amin. Amin. Amin diyeyim bunlara. Vallahi bak ya. Bunlar bizi pedofilici yaptı, sapık yaptı. Ama kendileri her haltı yer abi. Bir gün iki gün gündemde kalır, sonra tak unutulur. Çünkü abi Müslümansan, ehli sünnetsen seni her taraftan parçalamaları lazım. Çünkü bütün gavurlar sana saldıracak ki senin sağlam ehli sünnet olduğun ortaya çıksın kardeşim. Ben buradan hepinize söylüyorum kardeşim. Bir adam sana sağda solda arkandan konuşuyorsa, lan bu da işte şöyle olmuş da tarikatçı olmuş da hacı olmuş da hoca olmuş da elhamdülillah de. Arkandan sallasınlar. He, senin arkandan kimse bir şey konuşmuyorsa kendinden şüphelen. Niye? Bir adamı herkes seviyorsa o adamda sıkıntı var. Bak elhamdülillah beni sadece ehli sünnet seviyor. Arada da bozukluklar çıkıyor ama elhamdülillah. Gerisi sevmiyor. Tabii ya beni herkes sevse ben kendimden şüphelenirim. Ya düşünsene Halk T V'de beni övüyorlar. Hocamız, canımız. Ben direkt kafaya sıkarım tak diye giderim abi. Ne yapayım ha? Halk T V'de benim ne işim var? Ulusal T V'de, bilmem ne nokta com'da, o nokta com, bu nokta com. Överseler ne yaparım ben abi? Demek ki bende bir yanlış var. Ben bunların razı olacağı bir şeyler konuşmuşum. Değil mi kardeşim? Yalan mı söylüyorum? Ben bunların razı olduğu bir şey konuşmasam bu adamlar beni över mi? Övmez. Bir adamı bütün kanallar övüyorsa, çünkü artık her şey televizyon kanallarına bağlı. Bir sağ taraf var, bir sol taraf var. Bir adam iki tarafta övüyorsa o adamdan şüphelenin abi. Yani o adamın ne olduğu belli değil artık. Tam ortada.
Neyse, ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır. Müslümanız elhamdülillah. Müslüman bir ülkede, Müslüman anadan, Müslüman babadan dünyaya geldik. Bak, bak millet yanıyor. Millet gavur olmuş. Millet dinsiz, kitapsız olmuş. Milletin gavurluğu artıyor bir şeyleri görünce. Hani öyle şeyler var ki bazen sohbet anlatıyorsun. Benim anlattığım sohbette mesela ilmi şeyler var, ayet hadis var. Biz anlattıkça adamın gavurluğu artıyor. Bazı insanlar ne oluyor abi? Elhamdülillah ilmi artıyor. Allah'ın indinde derecesi artıyor. Ayetler adamı ya tam kafir eder ya tam Müslüman eder. Eğer yaşarsa, hissederse. Bak ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Şu memleketin kıymetini bilin, Müslümanlığın kıymetini bilin. Allah Celle Celaluhu elimizden alırsa mahvoluruz. Camilerin kıymetini bildik, Allah elimizden aldı. Ezanların kıymetini bildik, Allah elimizden aldı. Kur'an'ın kıymetini bildik, Allah elimizden aldı. Şu sohbet meclislerinin kıymetini bilmedik. Allah Celle Celaluhu beş ay kapattı. beş ay, altı ay kapattı. Sıfır. Sokağa çıkamadık. Niye? Kudurduk, azdık biz. Biz yoldan çıktık abicim. Kimse kusura bakmasın. Ama ne oldu? Maalesef yine sapıttık. Yine sapıttık kardeşim. Ya görüyorsunuz yasaklar bir kalktı abi. Herkes hurra sahillere, plajlara, sokaklara, çıplaklık mevsimi yani sanki. Yaz değil artık abi. Çıplaklık mevsimi. Millet kudurmuş. Yani kardeşlerden mesaj geliyor yani. Ne yapayım dayanamıyorum, soyunmuş diyor. Hocam bakmasam olmuyor, baksam olmuyor. Ya mübarek adam ne bakıyorsun? Ya baktın böyle bir kafayı çevir, estağfirullah de. Hani ben bunu söylüyorum. Hani bir kere baktığın zaman şöyle bir bakarsın, estağfurullah dersin, kafayı çevirirsin. Hani biz her zaman söylüyoruz, bir kere bakmanın günahı yok. Ama adam bir kere bakıyor, bir saat boyunca bir kere bakıyor. Hocam diyor o günah olur mu? Tabii. Tam bir saat bakıyor böyle ama hocam diyor bir kere baktım. O diyor günah mı? Allah selamet versin sana yani. Yani bilmiyorum Allah. Ama tekrardan şunu söyleyeyim, üstüne basa basa söylüyorum. Şu imanın kıymetini bilmezsek, bak Suriye'ye, bak Arakan'a, bak nasıl cayır cayır yanıyor. Bak el alemin karısına kızına tecavüz ediyorlar. O kafir Esed'in askerleri sıraya giriyor ki bir Müslüman bacısına tecavüz etmek için. He? Nasıl bu hale geldi bunlar? Suriye'yi ehl-i sünnet hocalar anlatıyor. Biz gevşedik, Allah Celle Celaluhu belamızı verdi diyor. Suriyeli ehl-i sünnet hocalar. Sen gevşersen, ben gevşersem Allah Celle Celaluhu belamızı verir. Ondan sonra karımızın kızımızın peşinde böyle arkadan bakarız. Allah muhafaza. Sahip çıkın imanınıza. Şu namazlara, şu camilere, şu sohbetlere, şu ezanlara sahip çıkın. Ezan okunuyor da duymuyorsun. Allah beş kere çağırıyor. Ben sana gelmiyorum diyorsun. Allah Celle Celaluhu'ya isyan ediyorsun. Ondan sonra ben Müslümanım diye böyle göğsünü kabartıyorsun. Kusura bakmayacaksın hacı abi. Beş vakit namaz yoksa imanından şüphe edeceksin. Sana beş vakit Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna gitme diyen şeytan. Allah Celle Celaluhu'nun en büyük düşmanı. Sen ne yapıyorsun? Allah Celle Celaluhu'nun en büyük düşmanı sözünü dinliyorsun. Seni yaradan, yaşatan, rızkını veren Allah Celle Celaluhu'nun Emirlerine itaat etmiyorsun. O dükkanı kapatmıyorsun. O kepenki indirmiyorsun. O karını aman canım karım evde korkar da bizim çocuk korkudan altına yapıyor hocam bırakamıyorum diyor. Yapsın kardeşim ya. Yapsın. Sen cehenneme gideceksin. Karın cehenneme gidecek. Çocuğun cehenneme gidecek. Ondan sonra ne diyeceksin? Ne diyeceksin ondan sonra? Ya Rabbi dünyaya gönder bir kere subhanallah diyeyim ya. Bak namazdan geçtim ha. Hani ya Rabbi beni dünyaya gönder. Bir vakit namaz kılayım, bir rekat namaz kılayım değil. Ya Rabbi şu kabirden kafamı bir çıkartayım, bir sübhanallah diyeyim, kafamı geri sokayım. Diyeceksin ama iş işten geçecek. Her sohbette bunu maalesef bağıra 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 söylüyorum ama inşallah buradan girip buradan çıkmaz. İnşallah.